Uzman testiyle beraberiz. Hangisinde açıklayıcı anlatım kullanılmamıştır diyor. Şiir edebiyatın tacı gün geçtikçe zayıflamaktadır. Burada ara söz burası. Çiçekler o nefis kokulu dünya yeniden canlandırılıyor. Burada ara söz burası. Köyün etrafını yani tarlaların olduğu yeri büyük bir yangın sarmıştı. Bunlar hep açıklayıcı sözler. Açıklayıcı sözler iki virgül arasına gelir biliyorsun. Nedense hep bir nedene takılırız. Hiç doğru dürüst bir ilişki kuramıyoruz. Bak burada bir ara söz var ama açıklama anlamında kullanılmamış. Cevap hangisi? Denizli. İkinci soru hangisi söylenemez demiş ikinci soruyla alakalı. Birinci cümle anlamına göre olumlu yapısına göre basit isim cümlesidir demiş. Var yüklem sonda olduğu için kurallı, basit yapısına anlamına göre ise olumlu çünkü fiilimsi yok. Doğru. İkide bağlacın yazılışında bir yanlışlık vardır diyor. Onun da gerçek değeri 10 yıllar sonra, evet onun da gerçek değeri buradaki da'nın ayrı yazılması lazım. 3'te yazım yanlışı yoktur diyor. Bakalım. Üçüncü cümle ne? İlk iki öykü kitabı 1946'da 63. 63'ün nasıl yazılması lazım? Ayrı yazılması lazım. O zaman 3'te yazım yanlışı vardır ifadesi, yazım yanlışı yoktur ifadesi yanlıştır. Bu metinde aşağıdaki verilenlerden hangisine yer verilmemiştir diyor. Evet. Şimdi bak şurada 3 nokta var. Hemen kuş bakışı burayı gördüm. Eksiltili cümle var. Ondan sonra şöyle bir bakalım. İsim cümlesi var mı? Ben üstad'ı böyle derdim. O günlerde tanıdım. Evet, kendisine böyle derdim diyor ya, burası cümlenin öğesi olmayan bir ara söz. Çünkü açıklama yok. Kimler yoktu ki hep birlikte Babı'dan aşağı inmiş yolda karşılaştığımız cemaati Yusuf diye ortaçlar geliyorduk artık diye meydan okumuştuk. Sonra da Sirkeci'de kafeye oturup Büyük Doğu Edebiyatı'na yapacak katkılar dile getirmiştik. O sırada Necip Fazıl Güzel Sanatlar Öğretim görevlisiydi dediğine göre bu bir isim cümlesi yüklem olduğu için iç içe birleşik cümle biz geliyoruz artık dedi. Bak bir kişinin sözüne yer verilmiş. Bu da iç içe birleşik cümle demek ki zincirleme isim tamlaması yok. Dördüncü soru hangisinin örneğine yer verilmemiştir diyor. Evet şimdi hep o Sultanahmet Parkı'ndaki Gülhane Parkı'ndaki dolaşmalarımızı anımsıyorum. Bak burada fiilimsi olduğuna göre bu girişik birleşik cümledir. Öyle dinlencesidir dediğimiz basit cümle. Zaten şey yok. Uzanıp yılların dostlarından söyleyecek ya da bak söyleşecek yüklem ya da bağlaç dolaşacaktık. İki cümle birbirine bağlaçla bağlandığına göre bağlı cümle de var. Değil mi? Sonra baktığımızda Konuşmalarımızı anımsıyorum. Öyle dinlencesidir. Ziya Osman Balık yakasına uzanıp yıllar sonra dost yaşamı söyleşecek ya da tek başına parkta alanlarda dolaşacaktır. Buna boş vakitleri geçirmek adı verilmez dediğine göre bu da olumsuz cümledir. Demek ki nesnesi ortak sıralı cümle yok imiş. Beşinci soru. Haber yazısının belirleyici özelliklerinden değildir demiş. Haber planı tersine dönmüş piramit piramit kullanılır. Doğru. Haber yazısı ve haberin başlığı ilginç olmalıdır. Haberin ilgilendirdiği okuyucu kitlesi çok olmalıdır. Haber yazanda muhabir okuyucuya kendini hissettirmelidir. Hayır, böyle bir şey değil. Aksine muhabir dışarıda kalmalı, okur onu hissetmemelidir. O zaman daha sağlıklı olur. Hangisinde internet haber yazılarıyla alakalı bir bilgi yanlışı yapılmıştır diyor. Haber kanalları teknolojik gelişmeleri hızlı ilerlemenin sonunda geleneksel gazete yayınlarının yanı sıra internet kanalları da okurları bilgilendiriyor. Doğru. İnternet gazeteleri basın alanında çalışanlara olduğu kadar okullara da son dakika haberlerini hızlı bir şekilde veriyor. Doğru. Ayrıca internet gazeteleri habercilikten bir adım öteye taşıyarak okulan gazeteyle ilgili iletişim olanağını da sağlıyor. Yerel, ulusal ve uluslararası alanda siyasetten ekonomiye, spordan sağlığa kadar ulaşım olanağı veren haber sitelerinin sayısı hızla artıyor. Doğru. İnternetin haber yayınına etkin olarak kullanılması internet haberlerini diğer haber türlerine göre daha gerçekçi. Hayır. Yani internet haberleri çok kullanılıyor diye daha gerçekçi diye bir kural söz konusu değildir. Hatta genellikle daha yanlış bilgiler de internetten yayılabiliyor bildiğin üzere. Evet. Haber yazısı ele alınmayan konulara göre daha az elverişlidir. Şimdi siyasi konular, sanatla ilgili konular, ekonomiyle ilgili konular, bilimsel teknik konular haber yazılarında olur ama dil bilimiyle ilgili konular tabii ki haber yazısına konu olabilir ama daha sınırlıdır. Onu söyleyebiliriz. Hangisi farklı yapıdadır cümlenin diyor. Uzun yaşamak için çalışmayın, doğru yaşamak için çalışın. İki tane cümle olduğu için sıralı cümle. Düşen elinden tut, sen düştüğün zaman tutunan el bulasın. Bu da sıralı cümle. Yaşamına sana ileride acı çektirecek hiçbir şeyi katma. Çektirecek bey bir şey. Bak burada fiilimsi olduğuna göre bu nedir? Birleşik cümledir. Öyleyse cevabımızın ne olması lazım? C olması lazım. Geldik 9. soruya. Hangisine virgül getirilemez demiş. Anadolu'da hangi büyüyecek kasabaya adım atsanız tülat tiyatrosunun birine rastlarsınız. Şimdi kasabaya burada özne değil, eş görevli sözcükler değil. Buraya herhangi bir şey getirmemize gerek yok. Diğerleri ise işte eş görevli sözcükler ya da cümleler arasında zaten virgül getirilebilir ama dolaylı tümleçten sonra burada virgül getirecek herhangi bir kullanım söz konusu değildir. Cevap Adana.